Hiç durduk yere birini yoğun bir şekilde düşündüğün ve kısa bir süre sonra o kişinin ortaya çıktığını fark ettin mi? Mesaj atarak, bir gönderini beğenerek ya da sanki çağrılmış gibi senin aklına düşerek. Bu, tesadüf gibi görünmeyen bir tesadüf türüdür. Bu sadece benim kafamın uydurması olamaz hissi. Ve içten içe biliyorsun, orada bir şey var. İkinizi birbirine bağlayan görünmez bir ip. Zaman geçse bile, herkes kendi hayatına devam etse bile kaybolmayan bir his. Bir şekilde birbirinizin düşüncelerinde hala karşılaşıyorsunuz. Ve bu olduğunda bu yalnızca rastgele bir hatırlama değildir. İki kişi aynı anda birbirini düşündüğünde harekete geçen bir enerji vardır, duygusal bir bağlantı vardır. Her gün konuşmasanız bile, hiçbir kelime sarf edilmese bile, sanki onun bir parçası seni her zaman hatırlıyormuş ve senin bir parçan da onu asla unutmamış gibi. Bu da kontrol edilemeyen bir çekim yaratır. Sen onu düşündüğünde onun zihni cevap verir. O seni düşündüğünde sen hissedersin. Kimse bunu planlamaz. Kendiliğinden olur. Ama çoğu kadın bunun sadece hayal, yalnızlık ya da sadece kendilerinin hissettiğini düşünür. Fakat gerçek bir bağlantı olduğunda bu bağ karşılıklıdır. Sessiz, gizli, belli, belirsiz ama çok güçlü bir şekilde birbirinizi çekersiniz. Ve tam da bu güç kaderi harekete geçirmeye başlar. Beklenmedik karşılaşmalar, birdenbire gelen mesajlar, saklanmayan bakışlar, bunların hiçbiri tesadüf değildir. Devam etmeden önce, eğer bu tür bağlantıları, erkek zihnini ve sevgi enerjisini hafiflik ve duygusal güvenle nasıl çekebileceğini daha derin anlamak istiyorsan, şimdi beğeni bırak ve abone ol. Böylece aşk hayatını gerçekten değiştirebilecek hiçbir içeriği kaçırmazsın. İki kişinin aynı yerde olmadan birbirinin varlığını hissedebilmesi çok güçlü bir şeydir. Biri aniden, uyarı vermeden aklına düşüyorsa, aranızdaki enerji hala aktif demektir. Zihinsel bağlantı, iki kişi çok güçlü bir duygusal anı oluşturduğunda ortaya çıkar. Beyin mesafeye rağmen hala bu kişiye tepki verir. Ve en ilginç olan, bu bağ konuşmaya, birlikte zaman geçirmeye veya mevcut duruma bağlı değildir. Farklı yollar seçmiş olsanız bile, hikaye yarım kalmışsa, duygular yoğunsa, zihin kaydetmeye devam eder. Vücut da hisseder. Bazen her şey yolunda gider, sakinsindir, hayatını yaşarsın. Ve birdenbire o kişinin düşüncesi bir flash gibi gelir. Ve tam o anda o da seni hatırlıyor olabilir. Sanki istemeden birbirinizi çağırıyormuşsunuz gibi. İki kişi arasındaki duygusal enerji açıksa bu bir döngüye dönüşür. Düşünceler gelir ve gider. Özlem aynı anda ikinizde de artar. Arzu aynı anda belirir. Hatıralar aynı anda canlanır. Sen hissedersin, o da hisseder. Kimse söylemese bile, kimse belli etmese bile. Bazı erkekler saklamaya çalışır, umursamaz görünür ama bağlantı devam eder. Enerji gerçekte. Zihin hisseder, kalp cevap verir ve beden tepki verir.
Ve sonra sessiz işaretler ortaya çıkar. O ne kadar kayıtsız görünmeye çalışsa da bir şeyler hissettiğinin işaretleri. Günlerce konuşmaz ama birden eski bir fotoğrafını beğenir, sen vazgeçmeye karar verdiğinde ortaya çıkar. Uygunsuz bir saatte birlikte yaşadığınız bir şeyi hatırladığını söyleyerek mesaj atar. Arkadaşlarına seni sorar. Umursamaz gibi davransa bile hikayelerine tepki verir. Uzakta olsa bile seni gözlemler. Ve dahası var, paylaştığın şeylere dikkat eder. Sensiz mutlu olup olmadığını, onu aşıp aşmadığını, hayatında yeni biri olup olmadığını anlamaya çalışır. Gerçek şu ki, bir erkek bir kadını çok düşündüğünde bunu saklaması imkansızdır. Normal davranmaya çalışsa bile enerji açığa çıkar. Seni en alakasız anlarda bile özler ve özlem ağırlaştığında, içinde bir şey tekrar sana yaklaşmak ister. İster bir emojiyle, ister bir beğeniyle, ister bir nerelerdesin mesajıyla. Ve gerçek bir bağlantı varsa, her zaman yavaşça yeniden yaklaşmanın bir şekli olur. Çok belli etmeden ama senin anlayacağın kadar. Çünkü duygu varsa sessizlik asla tam sessizlik değildir. Beden arar, dikkat arar, bakış arar ve sonunda bir şekilde geri döner. Çünkü sen hala onun içinde yaşıyorsun. Devam etmeden önce sana neredeyse yasadışı bir e-book tanıtayım. Yasaklı Kılavuz, evli erkeklerde bile işe yarayan aşırı güçlü baştan çıkarma tekniklerini ortaya koyuyor. Üstelik en kötüsü karşı koyamıyorlar. Sanki görünmez bir güce sahipmişsin gibi herhangi bir erkeği peşinden koşturan, ilgisi için yalvaran ve başka biriyle olsa bile seni düşünmesini sağlayan bir güç. Ama dikkat et, bu kılavuzu açtıktan sonra asla eskisi gibi olmayacaksın. Bağlantı yorumlarda. Bir erkeğin aklında gerçekten olup olmadığını anlamak, düşünce okumakla değil, davranışları fark etmekle ilgilidir. Bir erkek mantıklı olmaya çalışabilir, uzaklaşabilir, hiçbir şey onu etkilemiyormuş gibi davranabilir ama bedeninin dili egosunun saklamaya çalıştığını açığa çıkarır. En belirgin işaretlerden biri hep stratejik anlarda ortaya çıkmasıdır. Onu unutmaya başladığın anda, mutlu olduğunda, hayatına devam ederken, sen uzaklaştığında bunu hisseder ve içinde sana yaklaşma dürtüsü tetiklenir. Başka bir işaret ise dolaylı yoldan bile olsa ilgi göstermesidir. Arkadaşlarına senden bahsetmesi, gerçek bir sebep olmadan mesaj atması, yaptığın ya da paylaştığın bir şeyi yorumlaması, hem de bunu sıradan göstermeye çalışırken. Bir erkek bir kadını çok düşünüyorsa, bir şekilde varlığını hissettirmeyi başarır, sadece seni izlemek için bile olsa. Ayrıca senin fark etmediğin küçük detayları hatırlar. Müzik zevkini, söylediğin bir cümleyi, gittiğiniz bir yeri. Bunlar, kadın onun için sadece bir geçiştesi olduğunda olmaz.
Bunlar o kadının iz bıraktığını gösterir ve daha güçlü bir şey vardır. Saklamaya çalışsa bile senin hayatına gerçekten önem verdiği belli olur. Hakkı olmasa bile kıskançlık gösterir, birinin dikkatini çekip çekmediğini anlamaya çalışır, seni kaybetme ihtimalini hissettiğinde tepki verir. Ne kadar gizlemeye çalışırsa çalışsın, seninle konuşurken ya da seni gördüğünde gözlerinde farklı bir parıltı vardır. Bu hayal değildir. Bir erkek seni aklından çıkaramıyorsa, bunu bakışından, verdiği dikkatinden, ilgisini belli etmemek için gösterdiği çabadan anlarsın. Ama gerçek bağlantıyla kaygıyı ayıran çok önemli bir çizgi vardır. Bazen kalp karşılık görmek o kadar çok ister ki zihin olmayan işaretler yaratmaya başlar. Fark basittir. Bağlantı olduğunda akış iki taraftan da gelir. Sen onu düşünürsün ve ondan da bir hareket gelir. Girişim olur, varlık hissi olur, ister çekingen ister net ama vardır. Kaygıda ise her şey sadece senin içinde olur. Onu sürekli düşünürsün, senaryolar kurarsın, işaret beklersin ama gerçekte ondan hiçbir şey gelmez. O aramaz, ilgi göstermez, enerji sunmaz. Bağlantı olduğunda özlemde bile huzur vardır. Kaygıda ise sıkışma, korku, baskı ve acele vardır. Bağlantı güçlendirir, kaygı tüketir. Bağlantı birini kovalamayı gerektirmez. Kaygı seni kovalamaya iter ve kadın kaygıya düştüğünde kendini küçültmeye başlar, aşırı hoş görünmeye çalışır, konuşmayı zorlar, ilgiyi talep eder ve bu her türlü çekimi yok eder. Gerçek olduğunda bir erkeğin hayatında yer kapmak için yalvarman gerekmez. O yer açar, o ortaya çıkar, o gösterir, varlığı hissedilir. Gerçek olmadığında ise kabul etmek acıtır ama özgürleştirir. Çünkü karşılık görmekten daha güzel bir şey yoktur. Seni gerçekten seçen biriyle olmak kadar güçlü bir şey yoktur. Ve yalnızca aklını dolduran ama hayatında yer almayan birinden uzaklaşmak kadar akıllıca bir şey yoktur. Sen hayal etmeyi değil, yaşamayı hak ediyorsun. Çekim yasası birine umutsuzca tutunmaya çalıştığında işlemez. O, sen erkeğin özlediği, hayran olduğu, saygı duyduğu kadın olduğunda işler. Ona fazla odaklandığında enerji ihtiyaç olur ve ihtiyaç iter. Kendine odaklandığında ise her şey değişir. Kadın kendi hayatının merkezine geçtiğinde dişil enerjisi güçlenir. Seçilmeden önce mutlu olmayı seçtiğinde, aşkın kendini kaybetme riski değil, sahip olduğunun genişlemesi olduğuna karar verdiğinde. Çekim yasası basittir. Ne hissediyorsan onu çekersin. Eksiklik hissediyorsan eksiklik çekersin.
Güvensizlik hissediyorsan uzaklık çekersin. Ama öz sevgi, güven, bütünlük hissediyorsan ilgi, şefkat ve varlık çekersin. Çünkü kovalamazsın, manyetik olursun. İlk adım bir erkek etrafında dönmeyi bırakmaktır. Rutin, hedefler, sosyal hayat, planlar, kendin için bir yaşam. İkinci adım kendine hak ettiği gözlerle bakmaktır. İnsanlar seni kendine davrandığın gibi görür. Üçüncüsü ise aşkın yokluğuyla değil, varlığıyla titreşmektir. Bu, henüz fiziksel olarak gerçekleşmeden bile arzu edilen, sevilen ve seçilen bir kadın gibi davranmak demektir. Enerji, gerçeği yaratmadan önce gelir. Enerjiyi değiştirdiğinde gerçeklik de değişir ve o bunu hisseder. Erkekler gösterdiklerinden çok daha fazla kadın enerjisine duyarlıdır. Sen duygusal olarak merkezde, sakin, güçlü olduğunda o bunu mesafeden bile fark eder. Ve işte bu yaklaşma isteğini uyandırır. Ve o yaklaştığında veya gerçekten yaklaşmasını istediğinde duygusal zarafet her şeydir. Bir erkeği cezbetmek onu manipülasyonla koşturtmak değil, yanında olmanın hafif, güzel ve farklı hissettirmesini sağlamaktır. Bir erkek, bir kadının onda uyandırdığı hisle cezbolur. Kadının açıkça sunduklarıyla değil. Zarafet güçlüdür. Çünkü merak yaratır. Merak ise arzuyu. Bir saniye uzun süren bir gülümseme, ilgi gösteren ama her şeyi açık etmeyen kararlı bir bakış. Gerçekten samimi ama ihtiyaç kokmayan bir nasılsın? Acele etmeden yanıt vermek, sakin konuşmak, onu anında hayatının merkezi yapmamak. Erkekler, özünü doğal yaşayan, yokluğuna alan bırakan, değerini kanıtlama ihtiyacı duymayan kadınlara hayran olur. Çünkü zaten değerli olduğunu bilen kadınlardır onlar. Bu enerji huzur verir ve huzur bağımlılık yapar. Bir erkek senin yanında kendisi olabiliyorsa geri döner. Senin mutlu olmak için ona ihtiyacın olmadığını ama onu istediğini hissederse değer verir. Biraz ortadan kaybolursan bu oyun değildir, özgürlüktür. Işıl ışıl göründüğünde bu gösteriş değil, özgüvendir. Sincere bir iltifat ettiğinde bu yalakalık değil, dişil enerjidir. Ve dişil enerji kıyafetle ilgili değildir, bir titreşimdir. Yumuşaklık ama boyun eğme değil, tatlılık ama sağlam sınırlarla, ilgi ama çaresizlik olmadan. Bu birleşim karşı konulmazdır. Çünkü böyle bir kadın seçilmeye çalışmaz. Seçilme isteği uyandırır, peşinden koşmaz, çeker, dikkat istemez, unutulmayan bir iz bırakır. Ve bir erkek aynı kadında hem derinlik, hem hafiflik, hem de yoğunluk görürse, bulduğu şeyin nadir olduğunu hisseder ve her erkek nadir olana değer verir. Zihinsel ve duygusal bir bağlantı olduğunda ama pratikte hiçbir şey yaşanmadığında anlaman gereken ilk şey şudur. Bunu tek başına gerçekleştirmek senin sorumluluğun değildir. Eğer o hissediyorsa harekete geçer. Eğer istiyorsa görünür. Eğer değer veriyorsa yapar. Sen kimseyi elinden tutup sürüklemek, kendi değerini hatırlatmak veya varlık dilenmek için dünyaya gelmedin.
İki insan arasında enerji olduğunda yakınlaşma isteği kendiliğinden doğar, iki tarafta da. Bu yüzden o seni düşünüyor, özlüyor, yokluğunu hissediyor ama yine de hiçbir gerçek adım atmıyorsa, mesaj atmıyorsa, seni görmek için çağırmıyorsa, bir şey inşa etmiyorsa, sorun sende değildir. Bu, senin yetersiz olduğun anlamına gelmez. Çoğu zaman his vardır, özlem vardır, arzu vardır ama cesaret yoktur, olgunluk yoktur, duygusal müsaitlik yoktur veya öncelik yoktur. Ve bunların hiçbiri senin çözebileceğin şeyler değildir. Yakınlaşmayı zorlamak çekimi yok eder. Karşılık beklemek bağlantıyı zedeler. Peşinden koşmak seni ihtiyaçlı bir konuma koyar. Yapabileceğin en akıllıca şey, yaşamaya devam etmek ve ona hareket etmesi için alan bırakmaktır. Ve eğer sessizliğinde kim olduğunu fark eder ve seni ararsa, harika. Ama hareketsiz kalıyorsa, hayat sana bir şey gösteriyordur. Sen karşılıklılığı hak ediyorsun, kırıntıları değil, düşünceyi değil, hareketi hak ediyorsun. Ve tam da bu noktada birçok kadının anlamadığı bir gerçek vardır. Sen seçilmeyi hak ediyorsun. Sadece hatırlanmayı değil, sadece arzulanmayı değil, sadece uzaktan hayranlık duyulmayı değil. Birinin seni hatırlaması seni sevilmiş yapmaz, istemesi seni öncelik yapmaz. Bir erkek seni her gün düşünebilir ve yine de senin için hiçbir şey yapmayabilir. Seni özleyebilir ama yine de yaklaşmamayı seçebilir. Duygusal bağ ile gerçek bağlılığı karıştırma. Aşk, birini ne kadar özlediğinle ölçülmez. Birbirinizin hayatında ne kadar varlık gösterdiğinizle ölçülür. Sen neredeyse olmak için doğmadın. Sen seçenek olmak için doğmadın. Sen birinin senin değerini geç fark etmesini beklemek için doğmadın. Doğru erkek seni şüphede bırakmaz. Doğru erkek sebepsiz kaybolmaz. Doğru erkek güçlü bir şey hissettiğinde senden kaçmaz. Doğru erkek seçer, ısrar eder, gösterir, duygularını davranışlarıyla doğrular ve sen bu sevgiyi hak ediyorsun. Hayat, kimseye değerli olduğunu kanıtlamak zorunda olmadığını anladığında değişmeye başlar. Kendini ne kadar çok seversen o kadar seçici olursun. Ne kadar seçici olursan enerjin o kadar yükselir. Ve enerjin yükseldiğinde sana sadece gerçekten hazır olanlar gelir. Sen harekete geçmeyen birinden uzaklaşarak kimseyi kaybetmiyorsun. Harekete geçen birine yaklaşıyorsun. Seni sadece düşünen değil, seni seçen birine yaklaşıyorsun. Sonunda hatırlaman gereken en önemli gerçek şudur. Aşk yarış değil, rekabet değil, çaresizlik hiç değildir. Aşk bir buluştur ve bu buluşmanın gerçekleşmesi için önce iki kişi olmadan önce tam olman gerekir. Sevilmek için değerini kanıtlaman gerekmez. Hatırlanmak için geri dönüş dilenmen gerekmez. Seçilmek için kendini küçültmen gerekmez. Kendi değerini bilen kadın kimseyi kaybetmekten korkmaz. Çünkü kim ona aitse kalır, kim değilse gider.
Ve sen özgüvenle, gözlerinde ışıkla, kendi hayatınla, hafiflikle yaşadığında fark edilmemek imkansızdır. Sen güçlü bir varlık, sürekli bir hatıra, nadir bir enerji olursun. Ve erkekler bunu hisseder. Bir kadın duygusal olarak güçlü, güvenli ve neyi hak ettiğini bilen biri olduğunda bu güç uzaklaştırmaz. Aksine çeker, ilham verir, davet eder. Bu yüzden derin bir nefes al, çeneni kaldır ve sen olmaya devam et. Ama kendinin en dolu, en integra versiyonu. Aşk dilenilmez, aşk çekilir, peşinden koşulmaz, kendi yolunda yürünür, seçilmek beklenmez. Seni seçeni sen de seçersin. Ve eğer aranızdaki bağlantı gerçekse, güçlüyse, samimiyse kaybolmaz. Ama o zamana kadar yaşa, kendini sev, değerine güven. Enerjin gerçeğini yaratır ve buna gerçekten inandığında doğru aşk her zaman seni bulur.